Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şöyle bugün sardunyalarıma biraz bakım yapmak istiyorum. Ve onlara şöyle biraz daha kuvvetli, güzelce coşabilmeleri için bir kür hazırlayacağım. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu güzellikler, şahane güzellikler arkadaşlar. Evinizin, balkonunuzun güzelleşmesini isteyenler bunlardan vazgeçemiyor. Evet, bunlar da harika, çok şahane, güzel ve şahane çiçek açan türler. Evet, bakın böyle içinde özelleri de var. Böyle şey de var, ceylan gözü sardunyam da var. Bakın böyle harika. Ve hepsi de farklı farklı renkler arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Bu sene gayet iyi, bakalım balkonda duruyor bunlar da. Havalar güzel gittiği için bu sene iyi. Geçen sene biraz sıkıntı yaşamıştık bunlarda. Evet, böyle. Renklerimiz neler arkadaşlar? Mesela şu özel tür sardunya. Böyle katmerli kırmızı gül sardunya. Ondan sonra şöyle bir beyaz sardunyam var. Bir tane kırmızı sardunyam var. O da çok güzel. Böyle acayip kırmızı renk açan bir sardunya. Ve şöyle beyazlı, pembeli, hatta pembe de değil, koyu mor gibi böyle bir renk, karışık alacalı ceylan gözü sardunyam. Ve yanında lila renkli bir tane sardunyam var. Bakın böyle ikisini. Bunları bir sürü ayrı ayrı saksılardı. Bunları böyle toplamak için aynı saksılara ikişerli, üçerli yerleştirdim. Bakın bu da böyle özel tür pembe katlı sardunya. Gül sardunya bu da. Ama pembesi bu da. Bakın bu da böyle pembe, güzel, böyle boyu çıkmayan, böyle yerden büyüyen ve çoğalan bir tür bu da. Bu da harika, güzel, bol çiçekleri olan pembe bir sardunyam bu da. O da özel bir tür arkadaşlar. Onun da hiç boyu olmuyor, öyle o şekilde dağılarak büyüyor yandan. Evet, şöyle de güzel bir sardunyam var. Şimdi öncelikle arkadaşlar bakımlarına gelirsek. Bakın şöyle kurumuş yapraklarını öncelikle güzelce bir alalım. Bunlar yağmur suyundan sulanmış arkadaşlar. Bunlara su vermeyeceğim bugün. Sadece kür uygulayacağım toprağın üstüne. O da toprağımızı dışarıdaki böyle böceklerden ya da şeylerden tohum bırakmamaları, yani ama yumurta bırakmamaları için böcekleri kaçırmak için yumurta bırakmasın ki şey yapmasın, böyle çiçeklerimizin dibinde böceklenme olmasın, sineklenme olmasın. Onun için şöyle güzel bir, bakın böyle makasla kesiyorum arkadaşlar. Çünkü sardunyamın zarar görmesini istemiyorum. Daha sonra bu yaprakları da tekrar toplamak gerekiyor. Böyle bu şekilde bunları tekrar alalım. Kestiğimiz yaprakları.
Kurumuş yaprakları, sararmış yaprakların hepsini temizleyelim ve temizce, güzelce olsunlar bu şekilde. Şimdi elimle koparmıyorum arkadaşlar. Neden koparmıyorum elimle? Çünkü elimle kopardığım zaman sardunyamızın dalları zarar görüyor ve o da sardunyamızın kurumasına sebep olabilir. Onun için böyle bu şekilde makasla kesiyorum ve temizliğini bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Evet, en güzeli böyle makasla kesip almak kuru yaprakları, kötü yapraklarını bu şekilde. Bunlar yazın inşallah harika, güzel olacaklardır. Bunları bahçeye götüreceğim Allah'ın izniyle arkadaşlar. Orada sizlere güzel güzel çiçekler açacaklar bu güzellikler. Allah inşallah Rabbim ömür verir de sağlık verirse görürüz inşallah. Evet, bakın böyle. Bunları neden alıyoruz arkadaşlar? Mecbur kuru yaprakları, kötü yaprakları almak gerekiyor ki böyle sardunyalarımız taze sürgünler versin, güzel gelişimi olsun. Onun için böyle bunları temizlemek gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde bütün her şeyini temizleyelim. Daha öncesinde bunlara ben çay suyu vermiştim arkadaşlar. Çay posası. Artan çaylarınızın posalarını da atmayın. Bu güzelliklerin toprağının üstüne dökebilirsiniz. Onları da çok seviyor bu güzellikler. Evet. Bakın böyle böyle kuruyan dallar gitsin. Böyle kuruyan kötü yapraklar gitsin. Sardunyalarımız tazelensin. Evet, bu şekilde temizledik. Evet, bakın burada böyle kurumuş yapraklar burada arkadaşlar.
Şimdi kürümüze gelirsek arkadaşlar, kürümüze geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kürümüzde neler var? Öncelikle bakın böyle her bir sardunya, yani her bir saksıya bir tane yumurta olacak şekilde böyle yumurta kabuklarını biriktirdim. Ve bunları bu şekilde ezdim. Birer yumurta düşecek şekilde 6 tane yumurta var burada ve 6 saksım var arkadaşlar. Bir de burada Türk kahvesi var bakın. Ne yapacağız? Türk kahvesini öncelikle şöyle bir kaşık Türk kahvesi alalım. Şöyle ayrı bir kabın içine koyalım. Ve burada zerdeçal var bakın. Zerdeçal. Zerdeçaldan da bir kaşık alalım. Onu da bunun içine koyalım. Bakın zerdeçal. Evet, bu şekilde ikisinden böyle bir tatlı kaşığı aldık ve bunu iyice karıştıralım. Böyle. Bunlar böyle sardunyalarımızın toprağına hem şeyler, böcekler hem de böyle sinekler yumurta bırakmayacak arkadaşlar. Çünkü böceklenme olmasını istemiyorum. Ayrıca bir de içindeki vitaminler, zaten kafeinli şeyleri böyle sardunyalar çok sever. Böyle yarım kaşık. Yarım kaşık olacak şekilde sardunyalarımızın toprağının içine böyle her tarafına gelecek şekilde serpelim. Evet. Hepsine bu şekilde böyle yarım kaşık. Her tarafına azar azar böyle. Evet. Bu şekilde yarım kaşık alıyoruz hepsine. Bunun kokusuna sinekler, böcekler gelmez arkadaşlar. Bu şekilde hem çiçeğimizi beslemiş olacağız hem de korumuş olacağız böceklere karşı. Bu şekilde her tarafına gelecek şekilde. Çünkü her tarafına dökelim ki kokusunu sevmeyen böcekler yaklaşmasın.
Bu şekilde hepsine serptik böyle. Evet. Son bir tane kaldı. Onu da şunun altına dökelim. Bakın. Evet. Şimdi yumurtamıza gelelim arkadaşlar. Yumurta kabuklarımıza. Onu da şöyle hepsinin altına birer kaşık böyle bir tane yumurta düşecek şekilde. Şimdi benim bu toprak şeyle arkadaşlar sulu. Yağmur suyu aldığı için ben şu anda toprağını karıştıramıyorum. Biraz kuruduktan sonra daha sonra bunu böyle bir böyle bıçak yardımıyla ya da sert bir demirle falan ya da ağaçla iyice gevşetelim, böyle toprağını alt üst edelim. Bunların hepsi içine karışsın. O şekilde yaparsanız hem üstüne serptiğimiz bu şeyler toprakla birlikte hem karışmış olur hem de sulandıkça sulandıkça sardunyalarda hem vitaminini almış olur hem de böyle güzelce büyümüş olurlar. Böyle bu şekilde birer birer kaşık arkadaşlar, böyle birer kaşık. Yani aşağı yukarı neredeyse bir kaşığa bir yumurta kabuğu sığıyor böyle ezilince. Tatlı kaşığı bu. Şimdi artan da yine şey yaparsınız, paylaştırırsınız bu şekilde. Dökelim. Şimdi yumurta da çok besleyici bu yumurta kabuğu da. Yumurta kabuğu zaten olmazsa olmaz çiçeklerin toprağı için. Bu şekilde topraktaki eksilen vitaminleri tamamlar arkadaşlar. Bu bir vitamin içindeki vitaminleri, mineralleri bağlayıcı bir besindir. Böyle bu şekilde. Evet, böyle bu şekilde hepsine verdik, toprağın yüzüne döktük. Daha sonra böyle kenar bir yere alalım. Toprağı kuruduktan sonra dediğim gibi böyle bir şeyle böyle toprağımızı aynı toprağı çapalar gibi bu şekilde böyle gevşetelim, toprağını karıştıralım. Güzelce üstündekiler karışsın ve daha sonraki sulamada Toprak iyice kuruduktan sonra zaten iyice kuruyunca da tekrar sulamak gerekiyor. O zaman da suyunu verirsek güzelce bu üstündeki vitaminlerle hem beslenmiş olacak hem korunmuş olacak ve güzelce büyüyecekler bu güzellikler ve bizlere güzel güzel çiçekler açacaklar inşallah. Böyle arkadaşlar inşallah bunları büyütürüz, çoğaltırız. Sizlerle de paylaşırız inşallah. Hem fidelerini paylaşırım hem görüntülerini paylaşırım inşallah arkadaşlar. Bakalım Allah'ın izniyle. Bu şekilde böyle güzellikler. Havalar biraz ısınsa daha da güzel olacak. Bizim buralar maalesef biraz soğuk gittiği için bu güzelliklerin büyümesi de biraz yavaş oluyor. Ama toprak ısındığı zaman tabii ki o zaman güzelce bir atak yapacaklar. Bakın taze yapraklar da çıkıyor, böyle yeni yapraklar. Evet, videomun tamamını izleyin arkadaşlar. Yarım yamalak izleyip de şurada bu niye oldu, bu niye olmadı diye sormayın. Tamamını izlerseniz hiçbir şeyi kaçırmamış olursunuz ve her şeyi tam anlamıyla anlamış olursunuz. Eğer bir sağdan bir soldan bakarsanız o zaman sıkıntı oluyor. Uygulamayı tam yapılmıyor ve öğrenmiş olmuyoruz onu. Yani tamamını izlemenizi tavsiye ederim. Yani uygulamaları kaçırmayın arkadaşlar. Bu şekilde bu güzellikler. Yazın güzelce inşallah çiçeklerini görmek dileğiyle arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Abonelik bedavadır. Bildirim zilini de açarsanız her şeyden haberdar olursunuz her gelen videodan. Ve videoları kaçırmamış olursunuz. Yaptığımız kürlerde bakın böyle aslında çok güzel oluyor. Faydalı arkadaşlar, faydasız olan bir şeyi paylaşmıyorum ben sizlere. Böyle verdiğimiz bu vitaminlerin hiçbiri kimyasal değil. Yani hepimizin kullandığı mutfaktaki ürünler. Onun için bunlar da böyle bitkilerde onlardan zarar görmez, zarar görecek diye düşünmeyin. Evet. Çünkü zamanla sulandıkça sulandıkça bunlar da yani bir şeyde toprakta vitamin kaybına uğruyor. Onun için bunlardan eklersek biraz daha vitamin katkısı vermiş oluyoruz bunlarla. Bu şekilde bunları da vermezsek toprağımız gayet vitaminsiz olur ve bitkilerimiz de güzel gelişemez, cılız olur. Ya yeni toprak alacaksınız bunlara, toprağınız yoksa da bu şekilde böyle uygulamalar yapmanız gerekiyor. Senede bir de toprağını değiştirebilirsiniz bu güzelliklerin.
Yok değiştirmiyorsanız işte böyle vitamin takviyesi yapmanız gerekiyor. Böyle desteklemek gerekiyor toprağı. Bir aşırı su vermeyelim. Aşırı su da çiçeklerimizi her zaman için kötü ediyor. Yani sadece bunlar için değil, bütün çiçeklerimiz için aşırı sudan kaçınalım arkadaşlar. Çünkü aşırı sulama bitkilerimizin kök çürümesine sebep oluyor. Böyle çok da susuz kalmasınlar. Bazı çiçekler susuz da kalsa sıkıntı yok ama bazıları çok da susuzluğa dayanamıyor. Onun ayarını yapmalıyız arkadaşlar. Ona göre her çiçeğin huyunu öğrenelim ve ona göre davranalım. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.